Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırın poşetinde çok lezzetli, aynı zamanda da çok pratik sebzeli tavuk yapıyoruz. Hazırlayıp fırına vermeniz 10 dakika bile sürmeyecek. Çok lezzetli, aynı zamanda çok pratik bu tarifimin hemen detaylarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tarifim için öncelikle bir adet orta boy soğanı iri olacak şekilde doğruyorum. Bu tarifte sebzeleri küçük küçük doğramıyoruz. Fırın içerisinde pişeceği için çok böyle eriyip kaybolmasını istemediğim için tüm sebzelerimi iri olacak şekilde doğruyorum. Bir adet de büyük boy havucum var. Yine havucumu da kesme aparatı yardımıyla güzelce doğruyorum. Bu şekilde parçalara ayırıyorum. Ve yine bir derince bir kasemin içerisine bu hazırlamış olduğum sebzelerimi koyuyorum. 2 tane de orta boy patates kullandım. Onları da yine kesme aparatı yardımıyla iri olacak şekilde doğrayıp kasemin içerisine alıyorum. Benim bu tarifimde kullanmış olduğum sebzeleri ben bu tarife çok yakıştırıyorum. Sizler beğenmediğiniz sebzeler varsa içerisinden çıkartabilirsiniz. Bir küçük kasede bezelye kullandım. İçerisine bir de ince tatlı biberlerim vardı, sivri biberler. Onları da yine böyle 2-3 parçaya bölerek karışımın içerisine doğradım. Aynı zamanda bir de kapya biberlerim var. Kapya biberlerimi de yine iri olacak şekilde karışımın içerisine doğruyorum. Ben tavuk yemeklerine sarımsağı çok yakıştırıyorum. 4 diş de sarımsağım var. Onları da ortadan ikiye bölüp yine sebzelerimin içerisine attım. Bir tatlı kaşığı biber ve bir tatlı kaşığı da domates salçamı ekledikten sonra içerisine böyle 2-3 yemek kaşığı olacak şekilde sıvı yağ gezdiriyorum. Sıvı yağımı da ekledikten sonra baharatları ekleme vakti. Baharat olarak da birer tatlı kaşığı kekik, pul biber, karabiber, kimyon ve tuz kullandım. Sizler damak tadınıza göre baharatları çeşitlendirebilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. 7 adet baget kullanıyorum. Bagetlerin bu uç kısımlarını bıçakla temizledim. Oralarını sevmediğim için ayırdım. Son olarak da içerisine 1 yemek kaşığı kadar yoğurt ekleyip tüm malzemeyi birbiriyle özleşene kadar elimle güzelce karıştırıyorum. Tüm malzemenin birbirine güzelce karışması için elimle böyle alt üst ederek bütün malzemeyi birbirlerine güzelce yediriyorum.
Ön hazırlığı çok kısa sürede tamamlanan bu lezzetli ve pratik tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hazırlamış olduğumuz tavuklu sebzeli karışımı fırın poşetimizin içerisine yerleştirelim. Ben öncelikle tavuklarımı diziyorum içerisine. 7 tane bagetim var. En alt kısmına tavukları yerleştirdikten sonra sebzeli karışımı da bagetlerin üstüne yine elimle güzelce yerleştireceğim. Fırın poşetinde sebzeleriyle birlikte pişen bu tavuklar tandır lezzetinde çok güzel oluyor. Aynı zamanda pratik olması da ayrıca bir tercih meselesi. Fırın poşeti içerisine tavukları ve en üst kısmına da sebzelerini güzelce yerleştirdikten sonra fırın poşetinin ağzını kendi böyle aparatıyla, bağcıyla güzelce sıkarak bağlıyorum. Bu aşamada birkaç tur böyle çevirip o kendi deliklerin içerisinden sokmanız yeterli olacaktır. Fırın poşetini bağladıktan sonra bir tane çöp şiş yardımıyla da fırın poşeti üzerine delikler açıyorum. Bu işlemi de mutlaka yapmanızı öneririm. Evet, hazırlamış olduğumuz fırın poşetini bir borcam içerisine yerleştirdim ve fırınımın alt kısmına koydum. Üst rafa koyarsanız bu şekilde şiştiği için fırın poşetiniz yırtılıp patlayabilir. Alt üst ayarda 200 derecede yaklaşık 50 dakika kadar pişiriyorum. Fırın poşeti içerisindeki sebzeli tavuklarım yaklaşık 50 dakikada piştiler. Böyle bir bıçak yardımıyla patlatarak fırın poşetini açıyorum. Bu aşamada sizlere bir önerim olacak. Böyle haşlanmış şekilde severseniz bu şekilde tüketebilirsiniz. Ama biraz daha kızarsın istiyorsanız borcam içerisine boşalttıktan sonra fırına verip tavukların güzelce kızarmasını da sağlayabilirsiniz. Ama biz böyle sevdiğimiz için bu şekilde tükettik. Bu pratik tavuk yemeği tarifimin pişmiş halini size yakından da göstermek istiyorum. Fırın poşeti içerisinde kendi havasıyla pişmesi ayrı bir lezzet kattı bu yemeğe. Yanına bulgur pilavı da çok yakışıyor. Bulgur pilavı ile birlikte servis ettim ben. Bu güzel tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bir tarifimde yeniden sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.